Evet sevgili izleyiciler, bu haftaki konumuz insanın evrimi. İlk soruyu Profesör Doktor Hilal Çakır'a sormak istiyorum. Hocam, insan maymundan mı evrimleşmiştir? Bu konuyu bize açar mısınız, anlatır mısınız?
Evet, e, maymunla ortak atamızdan altı milyon yıl önce biz ayrıldık arkadaşlar. Şempanze ve insan olarak ve insan insansı özelliklerini geliştirerek maymunsu özelliklerinden zamanla kurtuldu.
Ya insansı özellikler diyor.
altı milyon yıllık süreçte.
Hanımefendi, ben şu ceketi şuraya assam altı milyon yıl geçse bu insan olur mu Allah aşkına ya?
Buyurun beyefendi. Beyefendi, canlılardan bahsediyoruz lütfen.
Yapmayın Allah aşkına. İnsansı özellikler mi geliştirecek bu şurada yani?
Canlıların gelişim sürecinden bahsediyoruz.
Yıllarca beklesin orada. altı milyon yıl beklesin orada.
Bir ceketin insansı özellikler geliştirmesi mümkün mü acaba?
Ya canlı diyor. Ben canlıyım işte. Aa canlıyım ben. otuz beş senedir canlıyım.
Ama ben canlıların evrim...
Değişmedim.
Bir insanın, e, bir popülasyonun gelişim sürecinden bahsediyoruz.
Değişmedim hanımefendi. Ya şimdi bir dakika, bir dakika bana bunun cevabını ver. Hanımefendi bana bunun cevabını ver. Ben şimdi bir dağın yamacına çıksam, tamam mı?
Tek tek insanların değil.
Orada dağın yamacına çıktım, orada yaşıyorum. Böyle yıllar boyu baksam aşağı böyle. Kartalsı özellikler gelişir mi bende?
Sizce bu mümkün mü?
Bende kartal gözü mü olacak?
Biz popülasyonların gelişim sürecinden bahsediyoruz.
Ya kom ya çok bu kadar olmaz ya.
Bunu size özellikle belirtmek istiyorum.
Vallahi cahillik ya, cahillik ya.
Cahilliğin dikalası bu, evet.
Kediler niye kaplan olmuyor?
Hilal Hanım lütfen.
İlginç yani, bilmiyorum.
Kediler niye kaplan olmuyor hanımefendi?
Beyefendi, bir tek kedinin gelişim sürecinden bahsetmiyoruz. Milyonlarca yıl süren gelişim süreçlerini bahsediyorum size. otuz beş yıllık bir ömürle e, biz evrimi anlatamayız, anlayamayız.
Bir kere Allah kesinlikle var. Allah kesinlikle var hanımefendi.
Libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.